Merhaba sevgili izleyicim, görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını dilerim. Videomu beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdi rüyamıza geçelim. Rüyada doğum yapan birini görmek. Rüyada doğum yapan birini görmek, rüyayı gören kişinin çevresindeki kimselerin rüya sahibinden bir şeyler sakladığını, akraba ve arkadaşlar arasında bazı kötü niyetli kimselerin olduğunu işaret eden bir rüyadır. Rüya sahibinin sıkıntılı günler geçireceğinin, sevdiği kişilerle bazı tartışmalar yaşayacağını, şiddet ve kötü hakaretlere de maruz kalacağının habercidir. Rüyada doğum yapan birini görmek aynı zamanda rüya sahibinin çalışma hayatında bazı rakiplerini alt edeceği manasına da gelmektedir. Rüyada normal doğum yapan birini görmek. Rüyada normal doğum yapan birini görmek, rüyayı gören kişinin ailesi, arkadaşları, dostları ve çevresindeki kimseler tarafından çok sevildiğinin ve sayıldığının işaretçisidir. Rüyada normal doğum sırasında kanaması olan bir kişi görüldüyse, rüya sahibinin karşısına bazı tehlikeli olayların çıkacağına, bu sebeple de dikkatli olması gerektiğine işaret etmektedir. Bazı yorumculara göre rüyada normal doğum yapan birini görmek, rüya sahibinin çevresindeki bir kişinin ölüm haberini alacağı şeklindedir. Rüyada doğum yapan birine yardım etmek. Rüyada doğum yapan birine yardım etmek, rüyayı gören kişinin çalışmakta olduğu yerde bazı kötü niyetli kimselerle bazı tartışmalar yaşayacağı rivayet edilmektedir. Rüyayı gören kimsenin aynı zamanda hayatında bazı huzursuzlukların olacağının, bu huzursuzlukların yakın bir zamanda geçeceğinin de işaretçisidir. Rüyada doğum yapan bir kimseye yardım ettiğini gören kişi hiç ummadığı bir anda hiç ummadığı bir kişiden yardım istemek zorunda kalacağı da rivayet edilmektedir.